Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Üç konu, üç konuk adlı bölümümüzün e-ticaret profesyoneli kısmındayız. Bugün Insider firmasında dijital dönüşümden sorumlu genel müdür olarak görev alan Kerem Bozokluoglu ile birlikte olacağız. Ben Kerem Bozokluoğlu'nu sahneye alıyorum. Kerem Bey hoş geldiniz.
Şahin'cim merhabalar. Hoş bulduk.
Merhabalar.
Teşekkür ederim.
Ee, teşekkürler bizi kırmadığınız için.
Burası hep böyle karışık oluyor nedense. Ben de kendi yayınlarımda hep burayı başlatmakta çok zorlanıyorum. Ee, karşı taraf böyle ya beklemezse, hızlı bir giriş yaparsa e, sunan kişi için de çok zor oluyor.
Evet.
E, yani katılan kişi için de çok zor oluyor. Bu sefer ben yaptım aynı hatayı. E, o yüzden e, kusura bakma lütfen. E, teşekkür ederim.
Bugün benim için çok zor olmayacak. Sen zaten e, yayını alıp gideceğin gibi. E, uzun zamandır bunun tecrübesindesin abi. E, özellikle de Instagram tarafında yaptığın canlı yayınlarla bayağı bir aşinayız bu duruma.
Aa, teşekkür ederim. E, orası bayağı keyifli gidiyor bu arada. E, yani ben hep konuk alıyorum. Biraz konuk olayım dedim. Çok uzun zamandır bir yerlere konuk olmamıştım. Sen de bu fırsatı verdiğin için teşekkür ederim.
Aslında iki tane e, kimliğim var. Biraz e-ticaret girişimleri tarafında Insider'la e, çok büyük e, çözümler üretiyorsunuz KOBİ'lere ve büyük markalara. E, ama bugünkü e, konuğumuz olarak e-ticaret profesyoneli olarak e, seni konumlandırdık. Onun için birazcık daha e, senin deneyimlerinden e, faydalanmak isteriz. Birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuzda ilk önce öğrencileri birazcık e, ilgilendiren kariyer e, kısmıyla giriş yapalım. Kendini tanıttıktan sonra bu zamana kadar yaptığın işler ve o işlerin sana kattıkları öğrenci arkadaşlara belki o e, giriş seviyelerinden itibaren buraya kadar gelirken e, vereceğin önerileri almak isteriz.
Peki, yani ben işte bu sektöre nasıl girdim? Biraz belki oradan hani şey yapalım. Çünkü çok toz bulutuna doğru gidersem, yeni bir oluşuma doğru e, yolculuk edersek zor olur. O hikaye bir buçuk iki saatte bitmez. Yani şimdi ben çok şans eseri e, e-ticarete girdim. Üniversite yıllarımda e, o zamanlar bir kanun çıktı Türkiye'de. Dediler ki e, bütün şirketlerin web sitesi olacak. E, şirket açmak istiyorsanız web sitesine sahip olmalısınız diye bir kanun çıkardı e, o zamanki yönetim. Ve bütün e, aslında işletmeler e, küçük de olsa bir web sitesi yaptırmak zorunda kaldılar. E, ben de bunu bir fırsata dönüştürebilir miyim acaba diye düşünüp e, aldım elime çantayı. E, girdim böyle bir pasaja. Fındıkzade'deydi, hiç unutmuyorum. Medikalcilerin olduğu bir pasaj var orada. Şu an ismini hatırlamıyorum ama dedim ki burada potansiyel en az elli tane altmış tane müşteri bulurum.
E, bir tane kartvizit bastırdım. O zamanlar bu kartvizitlerin ücretlerini de yedi liraya falan çıkartmışlardı. İşte düşürmüşlerdi daha doğrusu. İşte bin tane kartvizit bastırdım kendime. Telefon numarasını da yazdım altına. E, her dükkana girip kartvizit bırakıp o dükkandan kartvizit aldım. Ben işte web sitesi yapıyorum gibi böyle bir, e, söylemim vardı. İşte webçiniz mi, yeni webçiniz geldi, hanımlar hadi falan diye böyle anonslarım vardı. Böyle komik komik şeyler yapıyordum. Ama tabii yaşım çok genç olduğu için bana kimse güvenmiyordu. Yani öyle girdiğim zaman ya senle çalışırız demiyorlardı. O zamanlar tabii satış taktikleri üzerine hiçbir şey bilmediğim için topladığım bütün kartvizitlerdeki telefon numaralarını, e, gün boyunca arayıp işte ben sizi şu şirketten arıyorum. İşte biz böyle bir kurumsal çözüm sunuyoruz. Bir web sitesi tasarlatıyoruz. İşte, e, kanun yönetmeliğine göre bir web siteniz var olması lazım deyip böyle orada böyle bir soğuk satış yapıp H T M L'den oluşan bir template'e götürüp, e, sayfalarla printer'dan çıktı alıp sayfaları göstererek işte bu sizin web siteniz böyle olacak, böyle gözükecek. İşte web sitesi ne demek falan diye böyle anlatıp kurumsal çözüm olarak bunu böyle yaklaşık bin adet firmaya satış yaptım. yüz liradan düşünün işte o zaman, e, bana bir laptop aldıracak kadar, o zamanın laptopları çok ağır, şimdiki gibi değil. Bir laptop aldıracak kadar para kazandırmıştı. Çok da uzun yıllar o bin tane web sitesine, e, yeni istekler, yeni resimler, çözümler falan sunarak aslında bu işin içerisine girdim. E, tabii, e, herkeste olduğu gibi bende de bir askerlik problemi vardı. E, ben de ya iki sene erteleme yapacaktım ya askere gidecektim. Tam o esnada bir gün beni Vatan Bilgisayar'dan aradılar ve, e, biri C V'nizi gönderdi bize. Çalışmak ister misiniz dediler ve ben Vatan Bilgisayar'ın iş teklifini kabul edip iki sene askerliğimi erteledim. E, işe tamamen kargo yaparak başladım bu arada. E-ticaret sitelerine, sitesinin, e, gelen siparişine kargo, e, yaparak başladım. Patron demiş ki ya bu çocuğun kargoda ne işi var? Hani bu çocuğu yukarıya çıkartalım, e, daha üst mevkilerde çalıştıralım demiş. Şansım birazcık daha iyi gitti ve sonra ben, e, işin yönetici pozisyonuna kadar geldim. Arkasından çok şansım gereği herhalde çok iyi gitti ki diye düşünüyorum hep. E, Türkiye'nin en büyük, e, işte elektronik, e, pazarı, e, C E O'larından bir tanesiyle iki sene kadar çalışma fırsatım oldu. Orada asıl e-ticaret ne demek, reklam ne demek, pazarlama ne demek onları öğrendim. E, çünkü ben okulunu hiç okumadım bu işin. Elektronik, e, mezunuyum ben. E, haliyle hiç bilmediğim bir daldı ve pazarlamasını da öğrenince, onu da biraz teknikle birleştirince, yani H T M L, C S S ve kodlamayla birleştirince aslında tam bir Voltron oluştu ve tek kişilik dev bir kadroyla çok uzun yıllar, e, Vatan Bilgisayar'da, arkasından, e, daha global bir şirket görmek istediğim için MediaMarkt'ta. Sonra kendi kendime hep şey dedim. Yani iki şirketle, yani daha fazla şirket değiştirebilirim. Her iki senede bir şirket değiştirebilirim ama bu böyle olmayacak. Benim daha fazla sektör görmem lazım. Ne yapabilirim diye düşünüp bir ajansa başlamaya, e, Böyle bir rotamı dönüştürdüm. Bunu nasıl yaparım diye düşünürken bir teknoloji şirketi olan Insider'la yollarımız kesişti ve ben masanın diğer tarafına geçip, e, çok büyük bir vizyonu olan, e, gerçekten o zamanlar hayalleri çok yüksek olan altı tane ortakla tanıştım. Ve arkasından da bu, e, şimdiki süreçlerimiz devam eder hale geldi. Ve yaklaşık sekiz yıldır da sektörde yaklaşık herhalde tahmin ediyorum binden fazla firmayla çalışmıştım. E, yaklaşık otuz beşten fazla sektörün rakamlarına hakim olduğum ve, e, gerçekten oradaki bütün dinamikleri bildiğim bir süreç başladı benim için. E, çok, e, güzel dostluklar edindim, çok güzel arkadaşlıklar edindim ve şimdi sektörde çok, e, tatlı, çok keyifli bir iş yapıyorum diyebilirim.
Teşekkürler Kerem abi. Anlattığın kısımda e, iki nokta var. Farklı bir bölüm okudun üniversitede ve e, pazarlama tarafında e, işe başladığında yeni şeyler öğrendiğini söyledin. C M O'yla, önemli bir C M O ile çalışırken. E, bizim de öğrenci arkadaşlarımızın en büyük eksikliği böyle e-ticaretle alakalı, dijital pazarlamayla alakalı bir eğitim branşının olmaması. Biz burada olabildiğince onlarla alakalı böyle bir ısındırma turları atabilecek, e, farkındalık eğitimleri, etkinlikleri yapmaya çalışıyoruz ama, e, tabii ki bir, e, lisans eğitimi ya da ön lisans eğitimi gibi olmaz. Sen, e, o pozisyona başladığında farklı bir disiplinden gelerek, e, başlayan biri olarak hangi konularda zorluk çektin? Arkadaşlarımıza bir tavsiyen, önerin olabilir mi? Nasıl o arayı kapatabilirler?
Şahin, aslında benim dönemimdeki en büyük, e, sıkıntı, e, bu işlerin nasıl yapılacağına dair bir makale, e, bir defter, <laughs> bir kitap, e, efendime söyleyeyim bu konularla çok ilgili, çok bilgili, en azından böyle yirmi bin saatini doldurmuş, e, gerçekten bu konunun profesyonel insan yoktu. Yani beş tane altı tane adam vardı yani bu konularla ilgili bilen Türkiye'de. Haliyle böyle dokümanlar falan bir şeyler olmadığı için benim en büyük zorluğum her zaman öğrenimi, e, deneme ve yanılma yoluyla bulmak zorunda olmam. Günümüzde artık öyle değil. Yani dijital pazarlama yazdığın zaman işte Google'ın Think with Google'ından tut, e, işte Udemy'nin, e, dijital pazarlama ile ilgili eğitimlerinin olduğu bölümlerin, e, çok ulaşılabilir, çok cüzi fiyatlara çok inanılmaz bilgilerin verilebildiği bir dönemden geçiyoruz. Haliyle benim burada tavsiyem şey olur. Yani bunlara düzenli vakit ayırma olur. Bir de, e, yani şimdi ben öğrenimi görmeden başlayan biri olarak, e, yaşadığım sıkıntılardan bir tanesi de yani ko-, e, konusunda uzman kişilerle irtibat halinde olamamamdı. Yaptığım işin, e, kaliteli bir iş olduğunu ve para kazandırdığını ispat edemiyordum. Şöyle düşünsene, ben elle tutulur, gözle görülür hiçbir şey yok. Bir tane web sitesi var. Web sitesinden birisi sipariş veriyor. Biz de bunu kargo ile gönderiyoruz. Bunu başarı metriğini gösteremiyorduk.
Yani diyorduk ki mesela ya bugün yüz tane sipariş geldi diyorduk. Patron diyordu ki yüz tane sipariş ne be? Hani, hani ne olabilir ki? Ne kadar para kazanmış olabilirsiniz ki diyordu yani. Anlatabiliyor muyum? Ama bu aynı soruyu pazarlama alanındaki prime time'daki, e, reklam filmi için söylemiyordu, sormuyordu. Haliyle böyle zorluklar vardı ama şimdi böyle zorluklar yok. Aksine biz niye dijitalde yokuz sorusunu soruyor firmaların sahipleri ya da patronlar ya da oraları yöneten yöneticiler. Dijital platformda oturduğunuz yerden, yani şöyle söyleyeyim, bedava YouTube'daki videolarla çok rahat bir şekilde nasıl dijital pazarlamacı olursunuzu öğreniyorsunuz böyle seri halinde. Sadece uygulayamıyorsunuz. Burada ihtiyaç olan tek şey bunu uygulayabileceğiniz yerlerde olası bütün, e, alternatifleri değerlendirmeniz. Küçük büyük fark etmez. Siz sadece deneyim kazanmak için geliyorsunuz. Bu kariyer yolunu bir şekilde başlatabilmek için markanın ismine, cismine hiç aldanmadan gidip oradaki, e, deneyimi almak için gerekli fırsatı yaratmak diye söyleyebilirim.
Teşekkürler. Bu arada şey, e, açısından çok şanslısın abi ya. Tam böyle bu işlerin hiç bilinmediği bir noktadan başlayıp şu an herkesin bunu yapması zorunlu hale gelen noktayı, e, yaşayarak tecrübe ettin baştan sona kadar.
Evet.
İkinci soru, e, birazcık daha senin, e, şu anki, e, yaptığın işlerle ve şirketle alakalı olacak. E, Insider'a giriş hikayesine gelip noktayı koymuştum birinci sorunun sonunda. E, Insider'a giriş hikayesi ve şu an Insider'da yaptığın görev, e, tanımı nedir? Neler yapıyorsun? Markalara ne gibi çözümler üretiyorsunuz?
Ya aslında şöyle bir şey var Şahin. Seninle de zaman zaman bazen Instagram'da konuşuyoruz işte. Bu senin söylediğin konulardan ben böyle bayağı bir şikayetçiyim. Aslında buraya daha önceden girmek lazımmış. Yani bu arkadaşlar, e, doğru şeyler söylüyorlar bu arada. Çok da keyifli şeyler söylüyorlar da, e, bunları yapmanın üç tane yolu yok. beş tane yolu yok. Dünya kadar yolu var. Ve bunlar zaman içerisinde birikerek yapılması gereken şeyler. O yüzden ben bu işte clickbait denilen bu tıklama, e, hilelerine çok kanmayın diye Instagram'da böyle bir buna karşı savaş açtım açıkçası. E, fakat burada şöyle bir gerçek var. Şimdi ben hep bunu böyle bir fiziksel mağazayla bağdaştırıyorum, e, şeyi. E, dijital mağazayı fiziksel mağazayla karşılaştırıyorum. Şimdi fiziksel mağazada herkesin şöyle bir şansı var. Mağazaya giren bir müşterinizi doğru bir şekilde karşılarsanız, yani mutlu müşteri modunda karşılarsanız müşteriye dönüştürme olasılığınız çok inanılmaz derecede artıyor. Özellikle Türk insanı. Çünkü Türk insanı kendisiyle ilgilenilmesini, e, diğer bütün milletlerden daha çok seven bir yer. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir müşteri içeri girdiğinde bir hoş geldiniz demeniz bile, e, işte sefalar getirdiniz demeniz bile o müşteriyi kendine özel hissetmesi için yeterli olan bir neden olabilir. Bir de bunun üstüne onunla beraber gezip uygun olabilecek ve onun faydasına olabilecek şeyleri sağlarsanız mağazanızın içerisinde bu dönüşüm oranı çok yükselen bir şeye doğru gidiyor. E, akışa doğru gidiyor. Şimdi e, dokunabilen, temas edebilen daha doğrusu, işte yüzü gülümseyen, ondan sonra iletişim kurabilen bir tane aracı yapıyor aslında bunu fiziksel mağazalarda. Şimdi bunun tam tersini dijital mağazaları düşünelim. Dijital mağazayı düşündüğümüz zaman karşınızda bir tane web sitesi, bin tane yazılmış yazı, e, her şey satış odaklı. Hadi bunu al, hadi bunu al, bunu da sepete ekle, bunu da at, bilmem ne yap falan filan. E, hani kendime özel hissetme yeri? Hani beni doğru karşılama yeri? Hani bana özel olan şeylerin benim avantajıma e, sunulması yeri? E, haliyle e, böyle bir durumla karşılaşınca kullanıcılar dönüşüm sağlanmıyor. Yani burada bir alışveriş ne yazık ki olmuyor. Hatta bunu rakamla ifade etmek gerekirse bir fiziksel mağazaya yüz kişi girdiğinde ortalama yirmi beş otuz tane müşterinin alışveriş yaparak çıktığı bir durumdan dijital mağazaya yüz kişi soktuğunuzda bir kişinin bile ortalamada alışveriş yapmadığını gözlemliyoruz. Bu da bize şunu sunuyor. O zaman buraya bir aracı koymak lazım. Bir şey koymak gerekiyor ki bu satışı gerçekleştirebilsin. İşte Insider ve benzeri. Şimdi sadece Insider demeyeyim çünkü Türkiye'de çok kaliteli bu işleri yapan ve Türk olarak, e, Türk mühendisleri olarak çok fazla yatırım yapan firma var. Sadece Insider demeyelim. Biz çünkü bunlara da destek olmak istiyoruz. Bu, bu, bu fikrin oluşmasını da te- temelinde destekliyoruz. Haliyle bu ve benzeri tool'lar bu işleri çok iyi yapıyorlar artık. Artık buna bir de akıl kattılar. Yani bu işte, e, şimdi bilgisayar mühendislerinin geliştirdiği özel algoritmalar sayesinde bu işe birazcık akıl da katıldı. Makine de burada önerilerde bulunuyor. Haliyle bu ikisi birleşince inanılmaz bir satış serüveni başlamaya başladı. Ama burada şunu söyleyebilir miyiz hala? yüz kişi girdiği zaman otuz tanesi alışveriş yapıyor mu? Hayır. Henüz bu aşamaya gelmedik. Yani Türkiye'nin ortalamasına baktığınızda şu anda bir buçuk seviyesinde. Yani yüzde bir buçukluk bir e, alışveriş e, söz konusu tüm Türkiye'deki alışveriş kitlesine baktığınızda. E, ve bu bir buçuk bayağı iyi bir tutar bu arada. E, haliyle bunu daha iyi yapmak için burada e, özel ürünlerle bu işi daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz diyebilirim. Çalıştığımız firmalarda ortalama işte sıfır yetmiş beş ise ortalama yüzde yirmi beş, yüzde otuzluk bir artış sağlıyoruz. Ama bu şu anki maliyetlerin tam karşılığını veriyor mu? Bence hayır. Ama gidecek çok mu yol var? Bence evet. O yüzden buraya çok fazla insana ihtiyaç olacak.
Buralarda çalışmak üzere çok fazla ekipler bölünecek. Hatta ben canlı yayınlarda ağırladığım arkadaşlarla da şimdi ekip ekip konuşuyoruz. Mesela dijital pazarlama alanları bol bol bölünmeye başladı. Artık bir web sitesinin mesela eskiden tek bir tane yöneticisi varken şimdi web sitelerinin işte ana sayfayı yöneten bir ekip, e, ürün detay sayfalarını yöneten bir ekip, e, efendime söyleyeyim, e, bu ödeme sayfalarını yöneten ekipler, bunlar böyle arka arkaya ayrılmaya başladı ve buradaki ekiplerin artık buralardaki işleri geliştirmek için muhteşem bir şeyi var, e, yönlendirmeleri var.
Sepet sayfası, ödeme sayfası.
Haliyle böyle olduğu için, e, artık buralarda çok daha büyük ekipler, büyük, e, fikirler ve büyük teknolojiler kullanılmaya başlayacak. İşte şimdiden bunlara yatırım yapanlar, bunları öğrenmek için çaba sarf edenler yarın çok büyük ekiplerin, çok küçük ürünlerin büyük ekipleri haline gelecekler ve buralardaki işte dönüşüm oranları, işte tahmin ediyorum ki ben yani yirmi yedi yirmi sekize geldiğimizde, iki bin yirmi yedilere yirmi sekizlere geldiğimizde, e, bir fiziksel mağazanın yerini almış olacak ve belki de artık siparişleri insanlar değil de makineler otomatik ihtiyaca göre vermeye başlayacak. İnsan faktörü de ortadan kalkacak diye tahmin ediyorum.
Anladım. Dediğin gibi abi uzmanlık, e, derinleşmeye başladı. İşin hacmi büyüdükçe genel olarak bir dijital pazarlama ya da bir e-ticaret uzmanı değil de her konuyla alakalı bir uzman ihtiyacı doğdu. E, çok haklısın. Burada, e, senin de dokuzda bir, e, canlı yayının olduğu için, e, arkadaşlarımızdan soru varsa alıp sonrasında yavaşça, e, kapatmak isteriz. E, buradan hiç ara vermeden bir, e, çay molası vererek, e, Kerem abinin Instagram'daki yayınına, canlı yayına geçebiliriz. Sorusu olan varsa chat kısmından yazabilir, hemen ekrana yansıtabiliriz. Oradan soru gelene kadar ben, e, şunu sormak isterim. Insider tarafında yeni bir ürün var mı? E, böyle yavaş yavaş tanıtmaya başladığınız, yani belli bir zamandır kullanılıyordur ama oradaki hakimiyetinizi arttırdığınız bir ürün var mı? E, ikinci olarak da Insider'ın böyle bir kayabileceği bir nokta var mı? Hani böyle bir içeride konuşulan bir şey, e, sektörel anlamda böyle farklı işe el atma gibi bir durum var mı? Onu merak ediyorum.
Şahin'cim açıkçası söyleyeyim, yani Insider olarak biz son bir yılda yeni ürün üretmeme kararı aldık. E, sebebi de, e, elimizde bulunan ürünlerin daha iyi hale getirilmesi. E, bu iş çok zor. Yani software company olduğun zaman, e, yazılım üreten bir ka-, e, şirket olduğunda gerçekten de bir ürünü, e, çok profesyonel seviyeye getirmek dünyada baktığımızda da gerçekten çok zor. Biz çok kısa zamanda çok iyi ürünler yaptık. İyi demek ne demek benim adıma? Çalışan ve işe yarayan.
E, bir problem sergileyebilir. E, yolda çok bozulabilir ürünler. Ancak çalışabilen bir ürünü yapıp sahaya e, satabildiğin noktada e, bu ürünlerin çalışıp fayda sağlaması iyi bir ürün olduğu anlamına geliyor. İhtiyacı karşılıyor anlamına geliyor. Biz son bir yılda kendi ürünlerimizi daha iyi ve daha özellikli hale getirmeye çalışıyoruz. O yüzden yeni ürün eklememeye çalışıyoruz. Bir tane ürün yaptık bundan iki sene önce. Adına da Architect verdik. E, Architect ne yapıyor? İşte User Journey takip ediyor ve bu User Journey'nin içerisinde yani gerçekten muhteşem bir zeka çalışıyor. Sen kurup bıraktıktan sonra ürün kendi kendini geliştirmeye devam ediyor. Haliyle bu ürün bizim için zaten e, gömlek gömlek çok üstün bir üründü. Biz şimdi bu gömleğin içine sığdık iki senede. E, haliyle de çalıştığımız bütün kanalları, yani WhatsApp olsun, e-mail olsun, S M S olsun, ondan sonra mesajlaşma kanalları Facebook olsun, R C S olsun, bunların hepsini bu çerçevenin içerisinde topladık ve bunlarla çok uyumlu halde ve, e, bu işte makine öğrenimi teknolojileriyle beraber çalışır hale getirdik. O yüzden yeni bir ürün, e, bunun içerisine eklememek için elimizden gelen bütün çabayı sarf ediyoruz şu anda. Ürün daha iyi olsun diye.
Bu projeler yeter oynuyoruz.
Soru, soru geldi mi bu arada? Ben takip ediyorum ama.
E, evet, iki soru var. E, şöyle böyle birer dakikanı ayırarak, e, cevaplayabilirsen iyi olur.
Tamam.
Senin de, e, hazırlık zamanı bırakalım kendi yayın için. Şöyle ekrana yansıtalım.
Tamam, olur.
Senin aslında biraz önceki bahsettiğin soru esna, şey, cevap esnasında gelmişti. E, şirketlerdeki işte her konuyla alakalı uzmanlıkların, e, çoğaldığıyla alakalı bir konudan bahsederken bir bilinç yerleşmesi gerekiyor vesaire demiştik.
Yani bu bilincin yerleşmesi çok zor. Şu an için çok zor. Neden diye soracaksınız. Bir kere önce bu kademelere doğru yöneticilerin yetişmesi gerekiyor. Doğru liderlik yapabilecek insanların yetişmesi gerekiyor. Ee, bunlar şu an yetişiyorlar bu arada. Yani ben kendi ekibimde yani yaklaşık bu kafada olan, bu fikirlere açık olan, işte insanların, e, nasıl iş yaptıklarındansa işlerini zamanında bitirebildikleri ve verimli iş yapabildikleri bir düzeye getirebildikleri bir, e, liderlik mekanizması yönetiyorum içeride. Haliyle bunları, e, iyi bir yönetici olarak, böyle düşünen yöneticiler olarak yetiştirmeye çalışıyorum. Benim gibi yapan tanıdığım bir sürü insan var. E, onlar da bunlar için çaba sarf ediyorlar. E, haliyle bu bir böyle bir geçiş olacak. Bu ortalama işte bir buçuk iki seneyi bulur muhtemelen. Çünkü ihtiyaçlar her gün artıyor. Hatta bugün, e, içinde bulunduğum bir e-ticaret grubunda arkadaşlar şey diye konuştuk. Yani ya ben buraya verimli birini bulamıyorum. Hani bakın, e, Söylediğimiz işleri yapabilen birini demiyor. Verimli birini bulamıyorum. Benim böyle anlayacak, hızlı pratik çözümler bulabilecek birini bulamıyorum diye böyle birbirimizin arasında konuşmalar oluyor. Buna şahit oldum. Mesela demek ki aranmaya da başladı bu insanlar. Bu ekipler kurulmaya başlandı. Şimdi daha çok büyük şirketler bunları yapıyor. Yani Hepsiburada gibi, L C Waikiki gibi, ondan sonra Defacto gibi büyük şirketler bu kadar yatırım yapabilir haldeler. Haliyle şimdilik buralarda var. Ama ortalama iki sene içerisinde e, bu diğer şirketlere de sıçramak zorunda kalacak. Çünkü buradan para e, kazanmak istiyorsa şirketler, az önce anlattığımız satış rakamlarına gelmek istiyorsa, müşteriyi daha mutlu etmek istiyorlarsa bu ekipleri kurmak zorunda olduklarını fark edecekler. E, iki sene içerisinde tahmin ediyorum bu bilinçlere ulaşır şirketler.
Çok teşekkürler. Bir sorumuz daha var. Ee, bu bireysel bir arkadaşımız soruyor ama sanırım sizin ürününüz e, markalara yönelik olduğu için bireysel kişileri ilgilendiren bir konu değil Architect sanırım ürün olarak.
Yani aslında Insider e, baktığın zaman yani biraz e, hani bireysel bir üründe kullanılmak üzere pahalı bir ürün. O yüzden olmayabilir, e, uyumlu olmayabilir. Ama Architect'in nasıl çalıştığını görmek isteyen birisi olursa bana direkt bireyselden ulaşırlarsa onlara böyle güzel güzel anlatarak ürünün nasıl çalıştığını anlatabilirim. E, belki başka bir şey için fikir verebilir. E, onu anlatmaktan memnun olurum. Instagram'dan özel olarak ulaşabilirsin.
Instagram'da seni nasıl bulabilirler?
Yani Kerem Bozokluoglu nokta com olarak var. Yani Kerem Bozokluoglu nokta com diye yazıyor. E, oradan ulaşabilirler. Hatta telefon numarama kadar hepsi var. Oradan ulaşıp bana isterlerse WhatsApp'tan, isterlerse Instagram'dan yazabilirler.
Teşekkürler.
Şu an e-ticarette kargolama kısmında çalışıyorum. Bir e-ticaret uzmanı olmak için nasıl bir yol izlemem gerekiyor diye yazmış. Ee, yani kargolama, hangi şirketin kargolama kısmında çalışıyorsun bilmiyorum. Ama e, işin en güzel yerinde çalıştığını söyleyebilirim. Çünkü yani gerçekten de e, bir ürünü gerçekten anlayarak, bilerek ve ihtiyaca uygun paketlemeyi e, gördüğün zaman e, kolileme yapıyor musun bilmiyorum bu arada. Paketleme yapıyor musun bilmiyorum ama e, orada net olarak şeyi söyleyebilirim sana. Bir müşterinin alışkanlıklarını çok hızlı öğrenebilirsin. Alışkanlığı öğrendiğin zaman bunun nasıl satılabileceğini ufak ufak anlamaya başlıyorsun zaten. Ee, öyle olunca da web sitesinin ana sayfasını ya da bir kategori sayfasını yönetmeye başlamak için bir fırsat geçer eline. Bu fırsatı iyi değerlendirirsen oraya hangi ürünleri koyabileceğini anlarsın. O ürünleri oraya koyup da satışı arttırdığın zaman da orada kariyer yolu açılır sana. Ama burada önemli olan şey bu sitelerin nasıl çalıştığını ve nasıl e, organize edildiğini öğrenmek olabilir. Çalıştığın firmanın hangi altyapıyı kullandığını öğrenirsen oraların eğitimleri oluyor. O eğitimlere katılabilirsin. Sonra şirket içinde ben bunları biliyorum diyerek belki bir kariyer yolu açabilirsin kendine.
Çok teşekkürler. Eee, teşekkür mesajları da geliyor. Abi çok sağ ol, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Eee, bayağı bir vaktini aldık. Eee, senin yayınına, eee, beş dakika kaldı.
Estağfurullah.
Eee, seni uğurlayabiliriz. Eee, söylemek istediğin, son eklemek istediğin bir nokta varsa, eee, buyur, seni dinliyoruz. Sonrasında kapanış yapacağız biz.
Valla Şahin'cim çok teşekkür ederim. Beni ağırladığın için özellikle. Böyle fırsat verdiğin için de. Hani kendimi ifade etmek için güzel bir alan oldu. E, sürçülisan ettiysem denir buna. E, affola. Herkesten de kusura bakmayın, özür dilerim. Yani böyle bir hata yaptıysak, yanlış bir şey söylediysek ama e, gönlümüzden geçen neyse ağzımıza vuran da aynı oluyor.
<unintelligible>
Bazen beynimizden önce ağzımız düşünebilir. E, kırdığım, incittiğim ya da yanlış düşündürdüğüm bir şey varsa lütfen herkes e, özürlerimi e, kabul etsin. E, onun haricinde çok keyif aldım. Çok zevkliydi. E, yani tekrar buluşur muyuz bilmiyorum ama e, buralarda olmak çok keyifli. Bizi izleyenler için sonraki arkadaşlar, benden sonraki arkadaşlar çok keyifli insanlar. Sevin'le olabildiği kadarıyla ayda bir defa e, sabahları saat altı ile yedi buçuk sekiz arası e, sahilde yürüyüşlerimiz var. Fikir paylaşıyoruz birbirimizle. E, yani çok keyifli oluyor. Onu dinlemek e, çok keyifli olacaktır. O yüzden çarşamba günü onu kaçırmayın derim. E, herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür.
E, keyifler diliyorum. Esen kalın.
Çok teşekkürler abi. Görüşmek üzere. Sana da iyi yayınlar.
Hoşça kalın. Sağ ol. Teşekkürler.